Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Call of War oynayacağız ve yüzümü ilk gösterdiğim bir video. Bir dakika, bir dakika. <gasps> Kendine gel. Tamam güzel lan, set vurdum ben kendime vurdum bir de. Neyse. Şimdi gazeteye bakalım. Gazetede ben birkaç tane şey yapmıştım da. Piyade üretilmiş. Ben şunu şöyle alayım. O zaman da çarpıya denk geliyor ya. Şöyle, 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 şöyle. İsim ver. Kim iki hesap kullanıyor? Bitirelim. Angola, Güney Batı Afrika ve Güney Afrika. Orta Ukrayna dolandırıcıdır. Dikkat edin, beni dolandırdığı herkesi ambargo uygulamasına davet ediyorum. Ambargo, ambargo uyguluyorum Arjantin. Eğer geri vermezse tüm ordularımı Ukrayna'da olacaktır, yemin ederim ülkeme saldırsalar bile. Tüm ülkelerin Ukrayna piçine ambargo uygulamasına davet ediyorum. Ankara hükümeti İtalya'daki dolandırıcıya geri verdi ama dikkatsizlik yüzünden oluyor, oyuna aykırı bir şey değil. Dikkat etmedim, bırakacak dedi, bakmadım, kabul ettim ve ne bileyim nokta yıldız. Bir de utanmazmış gibi tekrar gönderiyor. Bir iki bir iki bin daha koparabilirse hain köpek diye atmış. Şimdi arkadaşlar ben bunlara bakarsam ben ne yazık ki Avustralya kıtasındayım. Hemen ülkemde savaş oluyor. Askerlerimi cepheye çekiyorum. Çünkü e, Batı Avusturya bir bota karşı savaşıyor ama o botta yani bir askerinin bile canını getirse zaten Batı e, Avustralya asker basmaya değil, büyük ihtimal savaşa odaklanacak. Savaşa odaklandığı için de Merkez Avustralya'yı fethettiğinde tamam. Merkez Avustralya bir insan kendi suratına bakınca niye güler? Tabii güler. Geri zekalı gibi suratım var. Ve kendimle konuşuyorum şu an. Bir sürü izleyenin karşısında. Ve bunu sen geri zekalı gibi YouTube açacaksın değil mi? Tabii ki. Rezillik part bir. Kendine gel. Kendime geleyim bir dakika.
Oyunun niye sesi gitti lan? Beni sanki izleyeyim siz lan. Neyse. Şimdi alt tarafa girişmeyeceğim. Ee, Batı Avustralya zaten Merkez Avustralya'yı yendiğinde, um, yendikten birkaç zaman sonra benim askerlerim gelmiş olacak. Askerlerim geldikten hemen hemen girişmem lazım. Ve birlik üretile... Ben lan birlik üretilmiş. Oğlum bura bir asker var. Neyse bu askeri de şu cepheye böyle gönderelim. Şurada birazcık asker bekliyor. Bir asker de üretilmiş, onu da oraya gönderelim. Sen de sen diğer. Hı. O da oraya gelsin ki arkadaşlar şey olsun. Niye kendine bakıyorsun ki? Şu anda videoda gay gibi hareketler yapmaya başladım. Üzerinde yoğun bir bas. Yine mi gazete? Başlarının oyun zevkine bozan bir şey yazak. Siz şu an gazetede benim Türkçemi bozduğunuz için sizin de şeyiniz yasak olmalı. Ya da benim oku. Şimdi yüzüm kararacak. Kararmadı. Şu an bana baktığını biliyorum. Göz teması kuruyoruz değil mi? Gözümü kırptı. Ben ne diyorum, ben ne diyorum? Kendime geldim. Gerizekalı gerizekalı hareketler yapıyorum. Özürlü gibi davranıyorum. Ve hala videoyu kaydediyorum. Böyle bir YouTuber için çok şanslısınız. Kendine gel dediğimde niye kendin oğlum? Niye kendini tokatlayın? Sen gerçekten geri... Okey bro, sakin. Şimdi <clears throat> olabilir, her insan gelsin çekebilir arkadaşlar. Yani erkekler yapar. Cinsiyet ayrımı yapmıyorum, hemen de yoruma cinsiyetçi yazmayın.
Eğer derseniz sen hadi yüz yüze şeye, şeye çekiyen Murat da çekecek mi derseniz bilmem Murat. Gidin Murat'a deyin. Daha ne diyeyim? Benim param kaç? üç. Bir benzin kaç? <gasps> yüz benzin alsam yeter. altmış dört buradan alsak. seksen sekiz buradan alsak. Sonra gelsek. Oyunda ilk beş yüz demiş lan. <gasps> Oğlum ben benzin satarmışım anasını satayım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ben buradan bu kadar benzin alırım. He dur, şu an hala üretilebilir durumda. Üret gemi. Gemimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ülkenin ekonomisini bir gemi için batırdım. Biliyorum. Ama Adolf Hitler'in demesi gibi. Adolf Hitler demiyor ama. Üf, Fransa'ya gidecek geri zekalı. Adolf Hitler ne yaptı? Lüksemburg'u Belçika'yı aldı. Zaten yani Fransa'ya dalarken diye oradan nerede aldı. Tabii ondan öncesinde en son Polonya'yı almıştı. Tarihim iyidir. Bana niye bakayım? Belki şu an bana bakmayan, oyuna bakmayan ha. Neyse. Ben niye böyle kendi kendime konuşuyorum? Niye karanlıkta bir psikopat gibi video çekiyorum? E sen niye hala bana bakıyorsun? Vallahi YouTube'da ilk yüzümü gösterdiğim bir video yapayım dedim. Onda da kendimi rezil. Saat kaçtı? Kaç dakika oldu yazmayı ki? Evet. <clears throat> Biraz şöyle. Şimdi Batı Avustralya'ya geçmeden önce. Evet, ülkemin her şeyi iyi. Her tarafta altyapıyı geliştiriyorum ki as Yıldırım Harekatı gibi bir Yıldırım Harekatı da ben yapayım. Ve evet, iki saatte geliyorlar.
En uzaktaki askerim diyelim bu. Ya zaten oraya gitmeye bu diyelim. Diğer diğer. Bir buçuk saat. İki buçuk saat. Evet. Bence yapılacak bir şey yok zaten. Videoyu burada bitirelim. Kendimi rezil ettikten sonra bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere. Ne dedim ben ya? Gö- görüşmek üzere. Bye bye. Ve video atmadığım için de hepinizden çok özür diliyorum. Şu anda çok garip hareketler yaptığımın ben de farkındayım. Şeye bakın. Benim kaşım niye bu kadar? Ben niye böyle gerizekalı hareketler yapıyorum? Ve niye ben konuştuktan sonra sesim çıkıyor? Çıkmıyor lan. Sen normalde de büyüsün. Geldim. Ve ben niye kamera arkasından video çekerken yüz yüze çekmeye başladım? Garip. Ya bak yine unuttum. Neyse, video bitti. Ekran sağına bir son bir tane video çıktı. İzlemediyse üstte basarak izleyebilirsiniz. Umarım o videolar çıkmıştır ekran sağına bir sonra. Çıkmadıysa G G. Görüşmek üzere, bay bay. Şuradan kapatmak zorundayım. Sallanınca kapanıyor mu? Kapanmıyor.